F M F'ten bahsetmeye çalışacağım. F M F hastalığı, işte diğeri adıyla ailevi Akdeniz ateşi dediğimiz hastalık, e, otoinflamatuar bir hastalıktır. Otoinflamatuar ne demek? İnflamasyon aslında iltihap demek. Yani iltihabi bir olay demek. Burada aslında vücutta bir e, iltihap kontrol mekanizmasında bir bozukluk var. Yani vücutta bir işte bir viral, bakteriyel bir enfeksiyon yok. Bir e, iltihabı tetikleyecek bir etken madde, kimyasal, toksin, ajan yok. Bu yokken birdenbire bir iltihabi atak e, tetiklenebiliyor otomatik olarak. Bu yüzden otoinflamatuar e, bir hastalık diyoruz biz F M F'e. E, belirtilerine bakınca F M F hastalarının birçoğu karın ağrısı atakları. Aslında yüzde doksan doksan beş civarı atakların sıklığı böyle gelebiliyor. Ama bunun yanında işte eklem ağrıları, eklemde şişlik gibi gelen hastalar da oldukça ciddi düzeyde. Ateş olabiliyor. Kiminde göğüs ağrısı atakları şeklinde gelebiliyor. İşte bir kısmında cilt döküntüleri, işte erkeklerin bir kısmında testiste şişlik gibi belirtiler veya bir kısmı da kas ağrısı atakları şeklinde olabiliyor. Ama en çok ülkemizde de aslında gördüğümüz belirtilerin çoğu karın ağrısı şeklinde olan ataklar. Hastalık tipik olarak ataklarla seyrediyor ve ataklar arasında genellikle hasta daha rahat. Yani normal gibi, normale yakın fonksiyonları olabiliyor ama ataklar çok şiddetli de olabiliyor gerçekten. Ve bazı hastalar çok sık atak geçiriyorlar. Yani ayda birkaç atak geçiren hastalarımız bile var. Ve yüzde doksanı hastaların aslında yirmi yaşın altında ilk ataklarını geçiriyor. Atak süresi genellikle işte bir altı saatle dört güne kadar da sürebiliyor ataklar. Yani bazen biraz kısa olmakla birlikte bazen oldukça uzun da sürebiliyor. E, bu hastalığa niye Ailevi Akdeniz Ateşi denilmiş? Aslında Akdeniz ülkesinde, e, Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde daha sık görüldüğü için biz de bu ülkelerdeniz. Bizde de F M F sık görülüyor. E, ama bizde aksine Akdeniz'de, Akdeniz bölgesinden daha çok işte Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, ve İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'yu söylemeyelim, o yanlış oldu. İç Anadolu, Doğu Anadolu ve e, Karadeniz bölgesinde daha sık olarak karşımıza çıkıyor. Genetik bir hastalık. E, ülkemizi sayarsak binde bir civarında bir sıklığı var. Yani az bir sıklığı yok aslında. Ve taşıyıcılığın yüzde yirmiye kadar yüksek bir taşıyıcılık olduğu söyleniyor. O da oldukça fazla. E, vücudumuzda bu buradaki anormal genetik durum on altıncı kromozomumuz dediğimiz kromozomumuzdaki bir takım yapısal değişiklikler dediğimiz mutasyonlar sonucu ortaya çıkan bir hastalık. Yani genetik hastalık ne demek? Ailede, ebeveynlerde, anne, babada veya diğer aile üyelerinde varsa bu çocuklarının da bu hastalığın olabileceği veya taşıyıcı olabileceğini gösteren bir durum. Otozomal resesif dediğimiz bir kalıtım paterni var. Yani bu ne demek? Hem anneden hem de babadan geni alırsa belirti oluşturabileceği düşünülüyor veyahut da taşıyıcı olabileceği düşünülüyor. Ama burada tabii şöyle bir parantez açmak lazım. E, F M F'te genler çok farklı. Burada bazı genler var ki taşıyıcı dahi olsanız belirti oluşturabiliyor. Bazı genler var ki Siz iki geni de taşısanız hiçbir belirti sizde olmayabiliyor. Yani genetik duruma göre değişebiliyor. Veyahut da ikisi, iki kişide aynı gen var ama bir kişide belirti oluştururken bir kişide oluşturmayabiliyor. Bu yüzden de oldukça heterojen dediğimiz, yani farklı e, şekilde seyredebiliyor. E, biz bu mutasyonların aslında yani her hastaya genetik test yaptığımızda zaten gerekli değil ama e, hepsinde de mutasyon saptayamayabiliyoruz. Ancak yüzde seksen beş doksan yani yüzde on on beş civarında mutasyonunu tespit edemediğimiz hastalar da var. Peki biz tanısını nasıl koyuyoruz? Öncelikle yani hekimin buradaki klinik kararı, fizik muayenesi çok önemli. Yani siz belirti, semptomlarınızı hekiminize anlatıyorsunuz. Hekim değerlendiriyor. Atak anındaki fizik muayene bulgularınıza bakıyor. Buna göre bir yol çiziyor. Tahliller özellikle atak sırasında işte bir takım vücutta iltihabı gösteren tahliller diyelim. İşte S R P, sedimentasyon, fibrinojen, serum amiloid A, kandaki işte lökosit dediğimiz akyuvar sayısının değişikliği gibi durumlar bize aslında özellikle atak sırasında yol gösterici olabiliyor. Atak geçince genellikle bunların daha böyle normal değerlere geldiğini görüyoruz. Genetik testler çok önemli ama şart değil. Ee, özellikle F M F ile ilgili olabilen, yani atakları gösterebilen genetik testler tespit edilirse çok anlamlı. Ama dediğimiz gibi biraz önce yani hastaların hepsinde de biz genetik testleri pozitif bulmuyoruz ve klinik çok tipikse e, hastalarda, yani hekimler de illa genetik test istemek zorunda değil. Buradaki ana etken hekiminizin kanaati, kararı aslında. E, tedavisine gelecek olursak aslında kes, genetik bir hastalık olduğu için genetik yapıyı değiştirmeden kesin olarak bir tedavi yaptığımızı söyleyemiyoruz. Biz burada tedavide ne yapıyoruz? Hastanın ataklarını, belirtilerini ortadan kaldırıyoruz ve en önemlisi verdiğimiz tedavi amiloidoz dediğimiz, biraz sonra bahsedeceğimiz çok önemli bir durumu e, durdurması açısından e, veriyoruz. Tedavide e, ana kullandığımız ilaç kolsin dediğimiz bir ilaç var. Bu hem atakları azaltıyor, hem hastanın semptomlarını ortadan kaldırıyor ve amiloidoza girişi ciddi şekilde azaltıyor. E, Peki kolsin her hastada yeterli oluyor mu? Aslında hastaların çok büyük kısmında yeterli oluyor. Yani biz baktığımızda hasta işte çok atak geçiriyorsa, işte kontrolsüzse semptomları, aslında baktığımızda bunların birçoğunda ya doz yetersizdir, ya yeterli kullanmıyordur, ya doz atlıyordur, ya ara veriyordur çeşitli nedenlerle hasta. Çoğunluğu böyle ama her hasta için böyle değil. Bazı hastalar gerçekten çok düzenli almasına rağmen yine de ataklar kontrol altına alınamayabiliyor. Biz bu durumda ne yapıyoruz? Bir takım özel sağlık raporlarıyla, heyet raporlarıyla farklı kolsin preparatlarını hastalarda deniyoruz. Yine işte bu etkili olmayan hastaların bir kısmını da bu şekilde etki altına alıyoruz ve etkili bir şekilde tedavi ediyoruz. Yine çok küçük bir hasta grubu var. Buna, bunu da verseniz, farklı kolsin preparatları da verseniz etkili olmayabiliyor. İşte bunları genelde biz romatologlara yönlendiriyoruz bu hastaları. E, romatologlar da bu hastalarda bazen işte bir takım biyolojik ajan dediğimiz, hedefe yönelik ajanlar dediğimiz ajanlarla e, tedavi ediyorlar. İşte interleukin bire karşı, T N F'ye karşı oluşan antikorlar gibi antikorlarla bu hastaları tedavi ediyorlar.
Bu hastalığın en çok korktuğumuz komplikasyonu amiloidoz. Amiloidoz nedir? Amiloid dediğimiz bir protein oluşuyor bu hastalarda. Başka hastalıklarda da oluşabiliyor ama bu hastalıklarda oluşuyor. Bu amiloid dediğimiz madde işte bir takım iç organlara, böbreğe, işte karaciğere, pankreasa, kalbe gibi dokulara çöküyor. Ve bu çökme durumuna biz amiloidoz diyoruz ve zamanla organların fonksiyonunu işlemez hale getiriyor. Örneğin işte böbrek yetmezliğiyle ölüme kadar götürebilen riskleri var. Biz F M F'te en çok korktuğumuz komplikasyon bu. Genellikle kimde görüyoruz? Yetersiz tedavi alan veya tedavisini düzgün kullanmayan, atlayan, takiplerini düzgün yaptırmayan hastalarda görüyoruz. Eğer bir F M F hastası amiloidoz gelişmemişse, ilacını düzenli kullanıyorsa hani normal bir sağlıklı kişiyle yaşam beklentisi hemen hemen aynıdır. Burada kritik şey takiplerin, tedavinin düzenli bir şekilde yapılması. Son olarak F M F'li hastalara neler önerebiliriz? Bir kere düzenli uyumaları, sağlıklı beslenmeleri, D vitaminleri eksikse D vitaminleri tamamlamaları, yeterli sıvı tüketmeleri, alkol, sigara kullanıyorlarsa mümkün olduğu kadar bu alışkanlıklarından uzak durmaları aslında atak sıklıklarını azaltmalarına faydalı olacaktır. Ama en önemlisi hekim kontrollerini ihmal etmesinler, belirli aralıklarla gitsinler, tahlillerine baktırsınlar, işte idrarında protein kaçağı olup olmadıklarına baktırsınlar, hastalıklarının kontrol altında olup olmadığını tespit ettirsinler, ilaçlarını düzgün kullansınlar. Ee, önereceğim bu ama en önemlisi ilaçlarını düzgün kullanmaları hayati önemde. E, bu videomuzda F M F ile ilgili genel bilgiler, hem tedavi hem tanı aşaması ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. E, yeni videolarımızı, kanalımızı güncel tutmaya çalışıyoruz. Yeni videolar yüklüyoruz. Siz de bu videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.